Selam çiftçi dostları. Ben Cumhur Terek. bir Nisan iki bin yirmi bir. Bugün kısmetse üre gübrelerimizi ve nitrat gübrelerimizi atmaya başladık. Ee, hayırlısıyla bu yıl e, biraz geçen yıla göre dört beş gün erken e, atım var ama sebebi de şu: cumartesi, pazar ve pazartesi, salı günü çok fazla derecede yağmur gösteriyor. Bu yağmuru yakalamak zorundayız. Ee, şu anda yirmi üç kilo orgamineral bir gübre atıyoruz. Selada'nın gübresini. Ee, bir de yüzde kırk altı azotlu bir üre atacağız. Bunlar deneme olacak bu yıl. Bir de nitrat atacağız. Bir şimdi yedi dekar ve altı dekarda bir denememiz olacak kısmetse. Birine nitrat, birine de normal orgamineral üre atacağız. Bir kırk beş dekarlık daha yerimiz var. Onda da nasipse yarısına e, nitrat, yarısına da normal üre atacağız. Bu sene böyle bir deneme kurduk. Ee, bakalım sonuçları göreceğiz. Üre atıp da bu işten memnun olan arkadaşlar var. Ama tabii söylemiştim bir önceki videomda. Bizim topraklarımız o topraklara benzemiyor. Bunu denemeden e, sonucunu görmek çok yanlış olur. Bir e, yeri deneyelim. Biçimini ayrı yapalım. Bakalım hangisi e, daha iyi sonuç verecekse kendimizi gelecek yıl ona göre hazırlık yapacağız. Şimdi sizinle birlikte şu anda organomineral ürelere koyuyor arkadaşlar. Onların yanına gidelim ve çekimlerimizi yapalım. İçindeki etken maddeleri görelim. Ee, orgamineralin ve daha sonra da diğer e, nitrat ve üre atacağımız bölümdeki çekimleri yapalım. Evet, evet şu anda orgamineral üreyi koyuyoruz. Kıvamı bu. Evet. Evet, şu anda üremizi yükledik. Selada'nın üresi, orgamineral üre, yirmi sekiz azotlu. İçinde e, arka tarafında e, şimdi size çekimini yapacağım. Neler var neler yok gübrenin içinde. E, bu sene buna bir deneyelim dedik. Nitrat atma, atmayacağız bir bölümüne. Bir bölümüne denemeler yapacağız. Şimdi arkasına bir bakalım neler var ürenin içinde. Evet arkadaşlar, gübrenin içinde olan orga üre, azotlu katı orgamineral gübre. Organik maddesi yirmi civarında. Toplam azotu yirmi sekiz, üre azotu yirmi yedi buçuk, organik azot sıfır nokta beş, toplam ümik ve fulvik asit sekiz, e, maksimum klor sıfır altı ve görüyorsunuz P H yedi dokuz. Gübrede bunlar var. Bu sene bunu denemek istedik. E, normal e, birinci üre gübrelerinde de bunu aslında denedik bazı bölümler, bazı bölümler. Geçen yılda denedik, memnunuz. Bu tarlalarında e, atımı biliyorsunuz, size ilk ekimde göstermiştim. on iki on iki ile bir ekim yapmıştık buraya. Orgamineral gübre olarak e, yapmıştık. Şu anda her şey çok güzel. Evet, gübrelerimizi atmaya başladık. Hayırlısını versin Allah. Artık son rötuşlarımız bunlar arkadaşlar.
İnşallah cuma, cumartesi ve pazar günü güzel yağmurlar gösteriyor. Ee, bunu yakalamak zorundayız. Ee, biliyorsunuz her seferinde söylüyorum. Ee, üreyi ve gübreyi attığımız dönemde mutlaka ve mutlaka yağmuru yakalamak zorundayız. Hem e, kaybı azaltıyoruz hem e, bitkiye faydasını çoğaltıyoruz. E, toprakta çok fazla kuru miktarda durmaması gerekiyor gübrenin. Şu anda buğdaylarımız bu. Hayırlısına bakalım. Son rötuşlarımız bunlar. Bundan sonraki artık kısımda paslarımız, yani e, bitkiyi koruma amaçlı paslarımızı atacağız inşallah. Bu tarladan size çok fazla çekim yaptım. İnşallah bunu biçerken de göstermek size nasip olur. Sağ salim olursak inşallah izleme kısmında da e, beraber bakacağız inşallah. Çok hizmet ettik arkadaşlar. Hakikaten gübresinle, kök ilacınla, e, bundan sonraki olacak paslarla birlikte beraber çok fazla hizmet ettik. İnşallah emeklerimizin karşılığını cümlemiz alır. E, hayırlısına şurada az bir zaman kaldı. Biz herhalde Haziran'ın yirmisi gibi, yirmi beşi gibi buğdayların biçimleri başlar bizde. Ee, inşallah o günleri de e, görürüz inşallah hep birlikte. Şimdi buradan deneme tarlasına gideceğiz arkadaşlar. Deneme tarlasında da size nitrat atarken ve e, organomineral üreyi atarken bir çekim yapacağım. Tabii bunları ileriki videolarda tekrar çekimlerde takip edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, birinci tarlamız bu. yedi dekar. İkinci tarlamız da şuradaki tarla. Ee, o da altı dekar. İkisine birden şu anda deneme yapıyoruz. Buraya organomineral gübre veriyoruz. Aşağı yukarı yirmi üç kilogram. Şu anda atıyor zaten. Ondan sonra da yukarıki tarlamıza da nitrat atacağız. Onun çekimini de yapacağım, size göstereceğim. Nitratımızı koyuyoruz. Evet, nitrat atacağımız tarla da bu arkadaşlar. Bu da altı dekar bir yer. Zaten arasında aynı yerde. E, arasında bir tarla var sadece. Toprak yapıları aynı. Evet, buraya da şimdi nitrat denemesi yapacağız kısmetse. Evet, nitratımızı atmaya başladık. yirmi beş kilogram civarında falan gelecek.
Her ikisinin arasındaki farkı biçimde göreceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, burası da söylediğim kırk beş dekarlık tarla. Bu gördüğünüz ağacın e, aşağıki tarafına, yani şu anda gübre atan, traktörün gübre atan tarafına e, kırk altılık e, üre kullanıyoruz. Aşağı yukarı on beş kilogram civarında. E, o ağaçtan itibaren böldük. Bakalım üst tarafa da nitrat uygulaması yapacağız. Uygulamayı göreceğiz. Burada da e, enola tarlası bu. Bundan size daha önce hiçbir çekim yapmamıştım bu tarladan. Bu da maşallahı var. Bu tarlada e, biz aldığımızda, bize geçtiğinde, başka tarlalarını aldığında hiç buğday ve ayçiçeği yapmayan bir tarlaydı. Buraya da uygulamaları, kireç uygulamaları yaptık. Şu anda güzel görünüyor. Burada hatta ayçiçek biçimi videosunu size çekmiştim buradan. Ayçiçeklerinde de güzel verim aldık. Aşağı yukarı iki yüz kilonun üstünde verimler aldık. İyi maşallah yani şu anda. Buğdayı da çok güzel şu anda. Hele şuraları burada öte zırvalı kum. Yukarıları biraz daha kızılaç e, toprak ama e, şuralara hele zırvalı kum. Ama çok güzel şu anda. İnşallah e, işin sonunda da böyle gider. Şu anda traktörümüz üre gübresini atıyor. Hatta tarladan bakın burada kum gelmiş. Sanki sıvalı kum gibi. Şöyle göstereyim. Değişik. Yani bu gördüğünüz yerler bizim bu mera olduğu gibi böyle kum tarlalar. Ya zaten yukarıda görünmüyor şu anda ama keleme bırakmışlar, ekmemişler hiç. Arkadaşlar şimdi de nitratımızı koyduk. Yastıklamalarımızı atacağız şimdi döne döne. Sonra bu bölümde e, ağacın olduğu yere kadar nitrat atacağız kısmetse. Bu bizim için bir deneme tarlası olacak. Yani şu anda yaptığımız nitrat olayı geçen senekinin aynısını yapıyoruz. Ee, biçerken de ayrı biçeceğiz kısmetse. Sonuçlarını burada hep beraber göreceğiz inşallah. Şimdi ağacımız hedef. Böyle devam edeceğiz. Bu bölgede nitrat olacak. Aşağı yukarı ölçümlerine göre parsel sorgularına ölçüm yaptım. Aşağı yukarı on beş dekar, on altı dekar civarında bir yerimiz nitratlı. Diğer e, yirmi beş dekarımız da e, üreli olacak. Aşağı yukarı on beş on altı kilogram civarında üre geldi. Buraya da yirmi beş kilogram civarında nitrat gelecek.
Evet arkadaşlar, bir gübre atımının da sonuna geldik inşallah. Ee, bundan sonraki çekimlerimiz pasla ilgili olacak. Ee, tekrar sağlıcakla kalın diyorum. Bol bereketle kalın diyorum. Allah tüm çiftçilerimizi, tüm üretenlerimizi kazadan, beladan, e, afatlardan korusun diyorum. Kalın sağlıcakla.